İstanbul'da erken uyarı sistemiyle depremden hemen sonra birçok önlem alınacağı açıklanmıştı. Sistem devreye girecek ve deprem sonrası afetlerin önüne geçilecekti. Profesör Doktor Hüseyin Öztürk erken uyarı sisteminin çalışmadığını söyledi.
İstanbul'un e, erken uyarı sistemi çalışmıyor.
Profesör Doktor Hüseyin Öztürk'ün bu uyarısı yaklaşan İstanbul depremini hatırlattı, tedirgin etti.
İstanbul'un e, erken uyarı sistemi çalışmıyor. Yani onu da söylemek zorundayım. Erken uyarı sistemi için Kandilli Rasathanesi görevlidir yasal olarak. AFAD değil. Bütün datalar Kandilli'de proses edilir. Kandilli bunu kararı e, İstanbul yöneticilerine iletecektir. Dijital olarak, elektronik ve o, o direkt sistem kapatacaktır ama şu bu sistem bugün çalışmıyor maalesef. Yani bunu da üzülerek belirtmek istiyorum.
Kandilli Rasathanesi'nin internet sitesinde hızlı müdahale ve erken uyarı sistemi hakkında bilgiler yer alıyor. iki bin on dokuz Aralık ayında Marmara Denizi tabanına yerleştirilen fiber optik kabloların trolle avlanan balıkçılar tarafından parçalandığı açıklandı. Fiber optik kabloların geçen süreye rağmen hala onarılmadığı belirtildi. Erken uyarı sistemiyle Marmaray, metronun kullanılması, elektrik ve doğalgazın kesilmesi gibi önlemler alınıyor. Profesör Doktor Hüseyin Öztürk olası bir Marmara depreminde yaşanacaklar konusunda uyardı.
Marmaray'ın kendini kapatma e, sistemi çalışacaktır böyle büyük depremde. E, çıkışı açık verecek ama girişi kapatacak önlemleri var. Fakat yine de yani karada büyük bir e, kaos olabilir. Marmara Denizi ayakta kalacak tek yerimiz olacak.
Denizcilik sektörü olası İstanbul depremine hazır mı? Sempozyumunda konuşan Profesör Öztürk, Marmara'da önlem alınmasını istedi. Marmara Denizi Afet Koordinasyon Başkanlığı kurulmalı dedi.
Marmara Denizi'nin kıyı kullanımını mutlaka mercek altına alıp santim santim Marmara Denizi'nin kıyılarında kim ne yapıyor, ne ediyor bilmemiz lazım.
İstanbul Beylikdüzü'nde eski bir binanın yıkımı sırasında kopan parça yan taraftaki binada korkuya neden oldu.
Saniyeyle kurtardım diye düşünüyorum.
Yıkım sırasında yan binanın duvarı da yıkıldı. O sırada evde bulunan genç kız neye uğradığını şaşırdı. Kepçe operatörünün hatası neredeyse cana mal olacaktı.
Saniyeyle kurtardım diye düşünüyorum. Çünkü kalktığımda direkt önüme yıkıldı duvar. Saniyeyle kurtardım çünkü başıma yıkılacaktı biliyorum.
Olayın adresi İstanbul Beylikdüzü. Sahibi tarafından yıkımına karar verilen binada kepçeyle çalışma yürütülüyordu. Operatörün bir hamlesi beton bloğun yan binaya devrilmesine neden oldu. Duvarda bir buçuk metre çapında delik oluştu. Olay anında Özlem Uzun yatağında yatıyordu ve işe gitmek için ayağa kalktı, üstünü giymeye başladı. O sırada arkasındaki duvardan tıkırtılar gelmeye başladı ve saniyeler sonrasında beton bloklar olduğu gibi yatağın üstüne devrildi ve tam bir dakika öncesinde kalkmış olmasaydı işte bu beton parçaları ona denk gelecekti.
Bu şekilde giyiniyordum. Laps önüme yıkıldı. Ben orayla kalacak diye düşünmedim. Benim korkum dediğim gibi duvarın komplesi yıkılacaktı. Ben dede diye çığlık açıp dış- atıp dışarı çıktım.
Kepçe operatörü yaptığı hatanın farkına geç vardı.
Sonra dedem geldi, balkona çıktı, bayağı bağırdı. Ondan sonra durdurdular. Sonrasında zaten iki saat falan odaya girmedim ben.
Hasar gören bina onarıldı ancak evde yaşayanların tedirginliği geçmedi. Duvarda oluşan delik tuğlalarla kapatıldı ancak bina sakinlerinin tedirginliği geçmiş değil. Çünkü kepçenin darbesiyle birlikte yukarıdaki kirişte çatlaklar meydana geldi.
Müteahhit dedi ki ben elimden geleni yapacağım. Ondan sonrasında geldiler, bir tuğlayla bu şekilde yaptılar. Sonra üst kattaki komşu da beğenmedi. Çünkü kiriş zarar görmüş diye düşünüyorlardı. Sonra bugün yine geldiler. Aynı şekilde sıva yapacaklar.